Türkiye'de yaklaşık 6 ay aradan sonra balık av sezonu başladı. Peki balık sektöründe bir hareketlilik söz konusu mu?
Evet Mustafa, balık sezonunun açılmasıyla birlikte balıkçılarda hareketlilik söz konusu. Peki bu hareketlilik fiyatlara ne kadar yansıdı?
Balık çeşitlerinde bolluk olduğunu ifade eden balıkçı esnafı müşterinin ilgisinin yeterli olmadığını belirtti.
Sardalya geçen sene 25, 15 ile 25 arasıydı. Bugün 20 lira.
Bu sene biraz daha pahalı.
Dün 15 liraydı.
Geçen seneye nazaran hamsi, istavrit düşük. Ama bazı balıklarda levrektir, cıpradır, sazandır, mesela somondur, alabalıktır, bunlarda artış oldu. Onlar da normal yani bu piyasaya göre artışlar devam ettiği müddetçe onlar da artıyor.
Protein bakımından en zengin gıdalardan biri olan balığın düzenli olarak haftada en az bir kere tüketilmesi gerekiyor. Ancak taze balık nasıl anlaşılır?
Vallahi şu anda deniz ürünlerimiz yavaş yavaş gelmeye başladı. Deniz levreği var, çıpra var, somon var, kaya levreği var, ufak tava balıkları var. İyi yani, çeşitlerimiz iyi.
Şimdi hamsi var. Güzel balıklar geldi, çeşitlerimiz hamsi, istavrit. Fiyatlar geçen seneye rağmen gayet uygun, güzel ama böyle bir fazla bir talep yok.
40 senedir balık sektöründe hizmet veren Ekrem Şimşek, balık çeşitliliği açısından tezgahların dolu olduğunu ancak hava sıcaklığından dolayı satışların beklentileri karşılamadığını söyledi.
Sezonumuz açıldı, güzel balıklarımız geliyor. Kaliteli balıklarımız geliyor ama dün biraz yağmur yağınca işler biraz oldu. Bizim güneş hava sıcak olduğu için işler pek olmuyor. Müşteri pek ilgi göstermiyor. Havaya bağlı. Hava soğuyu vurdu mu işler açılıyor ama güzel kaliteli balıklarımız geliyor.